Kuantum dolanıklığı. Bu konu en son Nobel ödülü aldı. Çünkü kesin olarak ortamda ispatlandı. Konu basitçe şu. Tabii bunların her biri bu yüzyılda geliyor ve mucizevi olaylar. Basitçe şöyle söyleyeyim. Elimde bir kalem var. Kalemden ben bir parça koparıyorum. Kopardığım parçayı mesela şu an İstanbul'dayız, Brezilya'ya götürüyorum. Ve ben burada elimde kalan parçaya bir hareket yaptırıyorum. Onun yaptığı elektron hareketini Brezilya'ya götürülen, bundan koparılan parça, elektron hemen tepki veriyor. Aynı salisede. Peki dünyadan çıkarıyorum, götürüyorum, artık bizim galaksinin öbür ucuna kadar götürüyorum. Bakın artık milyonlarca ışık yılı uzağa bir yere götürüyorum ve ben gene elimdeki parçaya bir hareket yaptırıyorum. O galaksinin öbür ucuna götürdüğümüz bundan koparılan parça aynı salisede cevap veriyor. Yani mesafelerin hiçbir önemi olmadan bundan koparılan parçayla ana parça arasında bir bağ var. Peki Einstein ne diyordu? Einstein ışık hızını geçmemiz imkansız diyordu. Fakat şu an biz ışık hızını geçtik. Milyonlarca ışık yılı başka bir yere bu parçayı götürüyoruz. Mesafenin hiçbir önemi yok. Öyle bir bağ var ki bundan koparılan parçayla o bağ kopmuyor ve ışık hızı falan hepsini milyonlarca kez katlayarak salisesinde cevap veriyor aynı anda. Bütün bilinen fizik ortadan kalktı ve bu en son Nobel ödülü alan bir bilim. Ve bu ne demek? Yüce Rabbimiz öyle şeyler sunuyor ki bize. Mesafenin önemi yok. Allah aynı anda, aynı mekanda sanki mesafe yokmuş gibi bize bir dünya sunuyor. Her yanımız mucizelerle dolu. Allah ol dediği için fizik kanunları kalkıyor ortadan ve o olay oluyor.